Herkese merhaba. Bugün Yağız Ali ile köpük mermili tüfek oyunu oynayacağız. Bu tabancamız yani tüfeğimiz çok güzel. İçinde 20 tane böyle köpüğü var. Ah düştü. Evet, şuradan da gösterelim. Böyle içinde 20 tane var. Yağız Ali ile birazdan biz bardaklara vurmaca oynayacağız. Beğendin mi oğluşum? Evet, tabancamız da böyle. Tüfeğimiz, tabancamız, artık siz ne dersiniz değil mi oğluşum? Evet, onları ne yapıyoruz? Burada hemen köpükleri koyuyoruz, takıyoruz köpük mermileri. Anneciğim sen tak bakayım, sen biliyorsun takmayı. Yağız Ali, hadi oğluşum. Nasıl takılıyor bu biliyor musun oğluşum? Göster bakalım. Bakalım. Aferin oğluma. Aferin. Bir daha anneciğim. Evet. Kaç tane var gel? 8 tane. 8 tane atış yapıyor. Buradan da biz çekiyoruz böyle. Şöyle bir çekişi var. Ondan sonra atış yapıyoruz. Evet, şimdi biz hazırladığımız bardaklara geçiyoruz. Evet, bardak parkurlarımızı böyle hazırladık. 3 tane, 3 tane, 3 tane. Tam 9 tane var. Şimdi Yağız Ali, hadi gel bakalım, atabilecek misin oğluşum? Evet, uzaklık bence bu kadar güzel. Babası çekti mi? Gel oğluşum. Evet. Huu, Yağız Ali, aferin. Bir tane daha at bakalım. Hadi hadi, aferin oğluşuma. Babası hadi bir tane. Çekiliymiş anneciğim, bir tane daha atabiliyorsun bak. Bir tane daha atabilirsin. Hadi oğluşum. Evet, baba çekiyor bak şimdi babası çekiyor. Yağız Ali hadi anneciğim. Hadi bakalım oğluşum. Hadi bakalım oğluşum. Sıkı bas, sıkı bas. Sıkı bas anneciğim. Hadi bakalım. Hayır anne değil, anne değil. <laughs> Hadi bakalım. Baba yardım etsin istersen bir. Oo, ama isabet olmadı. Tamam, bir daha, bir daha. Hadi bakalım Yağız Ali. Hadi oğluşum. Biraz istersen yaklaşalım. Çok mu uzak oldu? Uuu, vurdun yine de. Evet. Bakalım bir tane daha, gel gel hadi anneciğim. Hadi anneciğim, hadi anneciğim, hadi anneciğim. Bir tane kaldı, onu da vur. Ah, bir tane daha. Aa, bunu vuramadık. Gel bakalım kaç tane vurmuşuz. Şimdi toplayalım. Onu niye devirdin? Hadi topla. Bütün mermileri, hadi başlayalım tekrar. Hadi oğluşum. Başla. Topla topla topla. Hadi anne yardım ediyor bak. Yağız Ali bunların hepsini devirdi. Aferin Yağız Ali'ye. Çok güzel oldu Yağız Ali. Hadi anneciğim mermilerini topla.
Hadi hadi hadi. Aa, öyle olmaz öyle olmaz. Dağıtma oyunumuzu. Oyunumuzu dağıtma Yağız Ali. Hiç komik değil. Bak anne iki tane topladı. Sen topla gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım Yağız Ali.
Ben parkuru hazırlayayım.
Hadi gel. Gel Yağız Ali, parkur hazırlasın, biz de tabancamıza bakalım. Hadi gel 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 gel. Evet, tabancamız böyle. Çok güzel ya. İçinde bakalım kaç tane var biliyor musunuz çocuklar? Görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradan da böyle çekiyoruz sonuna kadar. Ondan sonra bırakıyoruz. İkişer ikişer atıyor. İkişer ikişer atmayınca tek tek fırlatıyor. Çok güzel, çok beğendik biz. Hem de zararsız. Yağız Ali ne yapıyor? Bakın. Topladı. Aferin sana oğluşum. Hadi gel. Gel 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 gel. Yağız Ali hadi çık oğlum. Aferin. Hepsini topladın ya. Çabuk çabuk koş. Koş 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 koş. Hadi başlıyoruz atışa. Sen onları buraya koy anneciğim. Evet. Koy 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 koy. Evet hadi bu daha bir daha bir daha bir daha. Hadi bakalım. Bu sefer nasıl atacaksın? Bekle oğluşum. Hemen atma. Evet şimdi. At.
Sen seçmedin baba öyle.
Ben seni çekiyorum. Sen at bakalım. Aa, bir daha çeksin baban.
Ama sen seçmedin.
2-2 gitmiş galiba. Evet. Ay aferin sana, vurdun. Aa, hadi bir daha çek, tamam. Bir daha at bakalım oğluşum. Aferin sana ya. Bir tane kaldı. Aa, olmadı. Ay olmadı. Bitti. Yine bir tane yıkamadın Yağız Ali. Onu da. <laughs> Evet, parkurumuz hazır. Yağız Ali bakalım bunları devirebilecek mi? Evet Yağız Ali. Gel biraz yaklaş oğluşum. Gel oğluşum. Aferin Yağız Ali. Hadi babası ver bakalım silahımızı oğluşumuza. Evet. Bakalım atış yapabilecek mi Yağız Ali? Evet oğlum. Evet. Huu, kaç tane devirmiş hemen bakalım. Sen sakın elleme. 1, 2, 3, 4. Hadi devam et. Hayır hayır vurma. Gel biraz daha vuracağız. Gel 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 gel. Az kaldı az kaldı. Hadi oğluşum. Hadi gel Yağız Ali. Tam bardağa bastım. Bir şey olmaz oğlum. Hadi gel. Gel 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 gel. Hadi oğluşum gel. Hadi bakalım güzel atış yap bakalım. Olmadı. Olmadı. Hadi babası yardım et. Evet. Evet hadi bas. Hadi bir daha.
Arkasından istiyor.
Arkasından geçti evet. Bakalım atabilecek mi Yağız Ali? Yine arasından geçti. Hadi oğlum son. Son. 1, 2. Aa. Vuramadım bunları oğlum.
Ya benim ben burada.
<laughs> Bakayım ne yaptın? Aa, eliyle hepsini devirdi. Yaşasın de o zaman. Kazandın. Bak anneye bak anneye yaşasın. Evet Yağız Ali kazanmış. Hepsini devirdiği için çok mutlu. <laughs> Aa, dağıtma ortalığı, dağıtma. Hadi şimdi bir daha oynayacağız, tamam mı oğluşum? Hadi bakalım. Bu kadar mutluluk yeter. Evet, biz yine parkurumuzu yeniledik. Şimdi tekrar atış yapacakmış Yağız Ali. Gel Yağız Ali. Hadi bakalım Yağız Ali Bey. Nasıl atış? Bekle bir dakika. Evet. Çok güzel anneciğim. Evet. Hadi at anneciğim. Baba yardım ediyor. Evet. Babayla birlikte güzel atışlar. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Ah, bir tane düşürdünüz. Hadi 2. Oo, hepsi gidiyor. Hadi bir az kaldı. Bitti mi?
Bitti.
Aa, bitti yine. Anneciğim çok güzel attın ama bak. Aa, onları <laughs> deliğiyle düşürdü. Yaşasın yap o zaman.
Geçin.
Yaşasın. Hepsini devirdi Yağız Ali. Evet, seviniyor. Şuh. Aferin oğluma benim. <laughs> Oo, Yağız Ali hepsi düştü oğlum. İnanamıyorum ben sana. Hepsini düşürdün ya.
Gel o zaman onları atalım.
Maşallah maşallah. Hadi gel gel bir daha atın. Bir daha atın. Boş gitmesin.
Gel.
Koş Yağız Ali. Hadi koş koş koş. Aa, basma. Hadi bak baba atıyor.
Gel hadi.
Babam atacak. Kaç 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 kaç.
Ben atıyorum. Ben atıyorum. Gel.
Kaç. Hadi oğluşum gel.
Koy onları gel.
Hadi gel onları vurun bari.
Onları vuracağız gel.
Hadi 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 koş babanın yanına. Hadi bakalım oğluşum. Hadi bakalım oğluşum. Evet Yağız Ali bakalım onları da vurabilecek mi? Biraz zor ama olsun.
Şimdi
Biraz böyle dur.
Evet.
takatı.
Evet sen atacaksın oğlum. <gasps> Aferin sana oğlum.
Ya.
Ya gördün mü ne güzel atıyorsun. Hadi oğlum.
Ya.
Hadi bak. Aferin bir daha.
<laughs> Yedim.
Aferin sana anneciğim. Bitti mi? Hadi kalk sevin, zıpla.
Bitti.
Zıpla. Evet çok güzel. Hepsini attı. Zıp zıp. <laughs> Aferin sana. Bay bay yap anneciğim. Yağız Ali'ye abone olmayı unutmayın. Öpücük at oğluşum bir tane de. Hadi bay bay. Hadi al.
Heh.